Çok değil. iki binlere gidelim ve hangi dizilerin yayında olduğuna bakalım. Kurtlar Vadisi, Adanalı, yedi Numara, Yaprak Dökümü, Aşk-ı Memnu, Ezel, Deli Yüreği de sayılmadı. Hepsi güzel ve izlenebilir diziler. Peki şu an ne oldu da teknoloji gelişmesine rağmen efektler bu noktadan bu noktaya ve senaryolar bu kadar sığ ve benzer olmaya başladı? Bunun tek bir sebebi var bence. O da sensin. Evet. Yani biziz. Dizi yapımcıları için markam en iyisi olsun, bu kadar kitlem olsun falan değildir. Reytingtir. Yani paradır. E biz de onların tırt senaryo dizilerini izleyip para kazandırdığımız için adamlar neden değişiklik yapsın ki? Örneğin sizin bir paranız olsa bu parayla piyasada pek olmayan riskli bir dizi mi yaparsınız? Yoksa herkesin halihazırda izlediği bir kız bir erkek bulup onları kazayla tost makinesine bir ekmek gibi sıkıştırmaya çekip temiz para almayı mı çalışırsınız? Tabii ki de ikincisini yaparsınız. İşte bu yüzden diziler böyle. Çünkü tonla izleyen var. Örnek olarak dizilerin YouTube'daki sahnelerine bakalım. Aptal saptal başlıklar ve burun buruna insanların olduğu videolar en az üç milyon izleniyor. iki bin on beşten sonraki dizilerin maalesef ki hepsi böyle. Ha bir de iki bin on yedide ortaya şöyle bir şey çıktı. Türklerde televizyonda biz dudak dudağı az gösteriyoruz. Netflix'te daha fazlasını gösteririz ya da bir cümlenin yüzde seksenini küfürlü yapıp yayınlayalım. Sansür de yok zaten deyip diziler ürettiler. Peki sonuç? Ağzımızın suyu akarak izledik. Helal olsun. Artık o kadar gına geldi ki şu süresiz bakışmalardan, ekmek gibi üst üste düşmekten, sakar kızlar, mağara adamı kırması yakışıklı düğünden, yağmurda zıplayarak ıslanmaktan, bilmelerinden.
Hocaya artistlikten, durduk yere racon kesmeleri, bölüm süresinden, saçma senaryolardan, aynı oyunculuk yapamamalarından.
Aman. Bir de var ya, güzel oyuncular bile bu dizilere mecbur giriyorlar. Artık ekmek parası diye çekiyor garipler. Oğlum sen kaç yaşındasın? Lisede ne yapıyorsun? Sana ne lan? Karabayır! Otur! Yalnız bana otur diye emir veremezsin, tamam mı? Adın ne lan senin? Adım üstünde yazıyor hocam. As.